Aileler özellikle hekim dışı kontrolsüz bir şekilde bazı stimülanlar ve sakinleştiriciler kullanıyorlar. Size de bununla ilgili şeyler geliyordur mutlaka. Tabii ki mutlaka bunları kullanmayı önermiyoruz ama bunu bir de sizin ağzınızdan duymak istiyoruz. Özellikle konsantrasyon arttırıcı ilaçlar, vitaminler, reçete edilen bazı kırmızı reçeteli ilaçlar, isim vermek istemiyorum. Bunları konsantrasyon amaçlı kullanmak istiyorlar ve bunu hem ders çalıştıkları dönemlerde hem de sınava yakın dönemlerde. Zaten sınava yakın dönemde kullanmak çok büyük risk ama bunların kullanımı ile ilgili bize fikrinizi iletirseniz çok mutlu oluruz.
Yani çok net, fikir çok net burada, hiç uzatmadan net bir şekilde söyleyeyim. Asla yani bir hekim kontrolünde olmadan, hele hele o işin uzmanı olan birinin hatta kontrolünde olmadan bu ilaçları kullanmayın. Çünkü her türlü ilacın etkisi kadar yan etki riski var. Dolayısıyla kaş yapalım derken göz çıkarabilirsiniz. Hele hele son dönemlerde, yani son zamanlarda sınava böyle bir son düzlük kala, son en az yani en son kısımlarda, son virajda asla asla kullanmamalılar. Çünkü hiç beklenmedik yan etkiler çıkabilir. Yani çok basitinden en ucunu da söyleyeyim, Kontrolsüz kullanıldığında başımıza geldi, bunları gördük. Çok basit de işte ne bileyim iştah problemi olabilir, biraz uyku sorunu olabilir. Yani en ufağından karın ağrısı falan falan, aman oldu, bizim komşunun da şeyi vardı, oldu geçti ne olacak? Hayır. Kalp problemlerinden tutun da psikoza kadar, yani o şizofreni dediğimiz tablonun zeminine kadar algı bozukluğu, ruhsal bozukluklar yapabilir, yaratabilir. O yüzden de hani asla ve asla hekim kontrolü olmadan kullanmasınlar. Bazı maddeler, içeriğindeki ilaçların içeriğindeki bazı maddeler doz açısından farklılıklar oluşturabilir. Yani çok da uzatmayayım bunu aslında, çok detaya girmeden altını net çizeyim. Hekim kontrolü olmadan asla ilaç kullanmasınlar.
Evet, biz de aynı şekilde bazen normal sınav dışında da özellikle aktarlardan alınan böyle konsantrasyon arttırıcı çaylar, uykuyu arttırıcı çaylar gibi içinde birçok bitki karışımlarının olduğu poşetlerle bize geliyorlar. Biz de bunlardan farklı şeyler gördük. Epilepsi hastalarının nöbetlerinin tetiklendiği, vertigolarla geldikleri, tam tersi hafıza arttırmak yerine unutkanlık yaptıklarını gördük. O yüzden gerçekten sağdan soldan duydukları şeylerle ilgili bu maddeleri, bu bitkisel şeyleri, ilaçları kullanmamalarını kesinlikle öneriyoruz.
Bir ergen hastam geldi aklıma. Arkadaşı kullanıyormuş işte dediğin gibi aktarlardan aldığı bir bitki. Tamamen diyor doğal. Yani hani doğal yani doğadan elde ediyor. Ne olacak ki falan. Hani ondan sonra kullanıyor ama ciddi algıda bozukluk oluşuyor ve hani yani kişilik yapısında böyle bir farklılık oluşuyor. Davranışlarında atipiklik. Anne baba tabii şaşırıyor.
Benle de arası gerçekten çok iyi. Ne oldu falan diye ben konuştuğumda anlattı ya hani ben gittim aldım biraz işte hani iyi geliyormuş, kilo da verdiriyormuş falan diye. İçinden şeyler çıktı. İlaçlar çıktı.
İlaç parçaları mı?
Tabii tabii ilaç parçaları çıktı.
Tabii.
Yani çünkü o bitkisel dedikleri şeyin arasına buldukları maddeleri koyuyorlar insanlar.
Tabii tabii. Biz de. Evet, yani gerçekten bunu yapıyorlar. Evet, şimdi aslında bunun temelindeki ailenin kaygısı bu. Çocuklardan ziyade aileler bu seçimleri yapıyor. Çünkü ilaca ulaşmaları ya da bitkiye ulaşmaları aileleri. Bu da ailelerin belirsizliğinden kaynaklanıyor. Yapmak istedikleri şey onların konsantrasyonlarını arttırmak, ders çalışma isteklerini arttırmak. Yani temelde bu kullanılan ilaçlardan ziyade aslında bir güven ortamı gerektiriyor, değil mi? Yani bunu hani siz de bu konuda açıklarsanız bir çocuğun konsantrasyonu.
Şimdi şunu, çok pardon Serhat'cığım.
Hı hı. Zaten hani anladınız ne demek istediğimi. Bir çocuğun Hı hı.
Şunu vurgulayalım. Yani birincisi gerçekten tedavi gerektiren durumlar var. Yani kaygı bozuklukları, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, özgül öğrenme bozuklukları, depresyon. Yani bütün bunlar tanılar. Yani böyle bir durumun bir taraftan da yok sayılmaması, gerekirse medikal tedavi kullanılmasının hani bir kez daha altını çizelim. Yani ama bir kez daha söyleyelim, hekim eşliğinde olmalı.
Hı hı.
Yani hekim kontrolünde olmalı bu.
Evet. Tabii.
Yani çünkü bazen öyle bir durum oluyor ki gerçekten bir kısır döngü var.
Kesinlikle.
Aslında orada bir gidip yardım alınsa o kısır döngü kırılacak. Kişi kendisini çok yetersiz hissediyor, yetersizlik kaygıyı artırıyor, kaygı dikkat fonksiyonlarını bozuyor, dikkat fonksiyonları öğrenmeyi, hafızayı bozuyor. Hafıza bozuklukları işte sınavda başarısızda bu benlik saygısındaki düşüklüğe kendini kötü hissediyor, depresif hissediyor, umutsuzluk. Bunları dikkat edersen tekrar saydım. Aslında unuttuğumdan değil. Bu bir kısır döngü oluşturuyor. Bazen öyle bir müdahaleli kısır döngü önceden kırılmalı.
Hı hı.
Çok net. Yani bu psikiyatrik destek çok çok önemli. Ama kendi başlarına ilaç kullandırmamalılar. Hatta bazen öyle oluyor ki yani kişinin tam tersine kaygısını artıran bir şey oluyor. Yani başarmazsan asla bir daha burada yerin yok mesajı gitmiş oluyor gençlere, ergenlere. O yüzden hani başka komşunun çocuğu kullanıyor, şundan gördük, bundan duyduk şeklinde asla asla ilaç kullanmasınlar. Bir kez daha vurgulayalım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sınava hazırlandık. Aileleri hazırladık. Son 5 günü toparladık. Gelelim hocam sınav sabahına.
Sınav sabahı güzel.
Sınav gecesi ve sınav sabahı.
Evet, şimdi sınav gecesini birazcık sevgili Serhat sen bahsettin, uyku meselesi önemli. Yani önce güzel, huzurlu bir uyku. Genel klasik öneri işte hani değil mi? Mümkünse bir ılık duş, akşamı biraz rahat geçirmek, aşırı yorulmamak, zamanında yatağa girmek, iyi ve güzel bir uyku çekmek. O uykudan önce mutlaka biraz stres olabilir. Öncelikle bunu bilsinler.
Ve bunu yaşayan kişi sadece kendileri değil, bunu da unutmasınlar. Ben yıllardır pratikte şunu görüyorum. Yani biraz böyle eşelediğinizde, biraz böyle o düşüncenin arkasındaki tohuma baktığınızda şunu görüyorum. Ben uyuyamıyorum, herkes uyuyor. Ben yarın başarısız olacağım, bir tek ben başarısız olacağım. Herkes çok iyi başarı yapacak. Yani o demin bahsettiğim genelleme mekanizması gibi. Yani bu herkes tarafından yaşanıyor. Yani normal bir günde 10 dakikada uykuya dalıyorsanız o gün yarım saatte dalamayabilirsiniz. Panik yok. Yani burada sorun yok. Birincisi bunu bilsinler. Sonra illaki uyuyacaklar. Gece uyanabilirler bile. Biz bazen pratikte çalışırken bunun hazırlığını yapıyoruz. Yani bunun bir denemesini yapıyoruz. Yani işte tarihleri ayarlıyoruz. Saati, günü falan kaydırıyoruz. Bu bir hayal oluşturmayla exposure, maruz bırakma gibi bir yöntem. Kognitif davranışçı terapide daha çok kullanılan bir şeydir. Yani gece uyandı. Mesela orada kötü polis ben oluyorum bazen. Gece uyandırıyorum. Yani nasıl bir mekanizma çıkaracak, nasıl baş edecek acaba, baş etme mekanizması ne diye. Bunlar olabiliyor, görülebiliyor. Genellikle tabii uykuya dalmak çok kolay olmayabiliyor. Dalıyorlar vesaire, dalmıyorlar.
Hı hı.
Ama sabah uyandılar. Çoğu uyuyor, bir şekilde uyunuyor çünkü. Kalktıklarında belki orayı sen daha fazla, daha iyi bahsedersin. Çok ağır bir yemek yememeleri, kahvaltılarında çok değişik bir şey yememeleri, rutinin dışında bir şeyi o gün en azından denememelerini öneriyoruz. Bir miktar mide bağırsak hassasiyeti illaki olacak yani bu şeyden dolayı.
Kesinlikle.
Yine çok basit bir bilgi gibi ama bir şey değil mi bir de?
Strese bağlı olarak, evet.
Yani bir kitap var benim okuduğum ve çok çok hoşuma giden The Things That Make You Smart. Sizi zeki yapan şeyler diye bir kitap. Böyle bir basit şeyler söylüyor ama bunlar içinde en önemli şey ne biliyor musunuz? Not almak. Anne babalar da çocuk gençler de minik böyle bir checklist yapabilirler. Çok abartmadan yalnız.
Hmm.
Yani bu da çok çünkü kişiyi strese sokar. Onu yaptım mı, bunu yaptım mı? Yani ne bileyim mesela geceden işte sınav evraklarını hazırlamak değil mi? Önceden bir hani mekanı gördüm mü, baktım mı, buna bakmak gibi şeyler gibi. Bunlar olduğu zaman daha iyi, daha rahat yani yaptım her şeyi deniliyor. Bir de sabah belli bir saatte kalkmak, erkenden yola çıkmak önemli. Yani bu çok önemli. Yani geç uyanmak, trafiğe takılmak, bir belgeyi unutmak ciddi stresi artırıyor. Yani oraya yetişmiş olsa bile sınava tabii 1-0 yenik başlıyor aslında o genç. Yani bunlar teknik konular gibi görünse bile, nörolojik ya da psikiyatrik bir şey olmasa bile biz hekim olarak demin bahsettiğim gibi koruyucu hekimlik anlamında bunları söylemeliyiz. Eğer bu şartlar sağlanırsa sınava girdiği zaman, gireceği zaman bir şöyle bir ilk başta bir ben şunu öneriyorum. Bir şöyle bir etrafa bak ama ondan sonra çok da etrafa bakma. Çünkü yine yanlış çalışan bilgilerden bir tanesi şu oluyor. Şu daha böyle çok çalışmış gibi görünüyor. Bu galiba biraz daha zeki biri. O bu var ya çok iyi yapar gibi. Çok buraya girmeden artık orada sen varsın. Ve mümkünse kendine, burada çünkü en önemli şey insanın en önemli arkadaşı, en önemli desteği kendisi orada. Kendine pozitif bir şey söyle.
Kendine iyi bulduğun bir şey söyle. Mutlaka bir sürü şey var. Ve sınava öyle başla. İlk etapta. Tabii ki öncesindeki teknik konuları belki sen söylersin, işte tuvalete gitmek gibi, işte <laughs> dediğim gibi yemek vesaire, suyunu almak vesaire gibi ama
Bu yaşadıkları heyecanla paralel olarak değişiyor bence. Sınav öncesi o andaki o fizyolojik değişim. Eğer çocuk gerçekten sınava çok hazırsa, yani normal bir deneme gibi görüyorsa bunu, o dediğiniz fizyolojik değişiklikler çok yaşanmıyor. Çarpıntılar olmuyor, tuvalete gitme isteği çok olmuyor. Ama bu böyle havuzdan çıkmış gibi, havuza düşmüş gibi böyle çok farklı bir ortama girerse bunların hepsini daha abartılı yaşayabiliyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Bu dönemde toplu bir ortama girecekler ya öğrenciler. Hiç olmadıkları bir şekilde eski sınavların hiçbirinde enfeksiyon korkusu yoktu. Korona yoktu. Şimdi sınav sabahı gidecekleri bir yerde, toplu bir yerde bekleyecekler. Belki bununla ilgili bir belirsizlikleri, korkuları olabilir. Ailelerin buna ait bir korkuları olabilir. Bunları çocuklara yansıtabilir. Beraber bir sınıfta sınava girecekler. O sınıflar nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü her okulun, ben mesela üniversite sınavına girerken bir ilkokulda girmiştim. Çok böyle uzun boylu bir adam değilim. Yani normal boyda bir adam. Ama ilkokulda girdiğim için dizlerim sıraya olmuyordu. Bu çok ufak, o an karşılaştığım bir stresli bir durumdu. Şimdi <laughs> burada daha farklı bir şey var. Hiç bilmedikleri bir
kısmen avantajları kendi okullarında girecekler, öyle görünüyor. Yani kendi okullarında olduğu için bu bir pozitif durum oluşturacak.
Evet. Hı
Mutlaka pandemiden dolayı negatif durum var. Demin dedik, onu da konuşabiliriz. Yani gerçekten herkes çok ciddi stres yaşadı.
hı.
Sıkıntı yani, ciddi bir artmış, yük artmış durumda yani. Herkesin stres yükü arttı. Ama Serhat'cığım, samimiyetle bir şey söyleyeyim mi? Birçok gençle konuşuyorum, çalışıyorum online ortamda ya da dışarıda.
Hı hı.
Yani gençlerin bununla ilgili baş etme mekanizmaları, esneme mekanizmaları fena değil. Yetişkinler olarak biz biraz daha bu yönde negatif düşünüyor olabiliriz. Birçok genç eğer altta yatan ciddi bir kaygı bozukluğu yoksa bu sürece bir adapte oldu.
Hı hı.
Yani altta yatan ne bileyim çok ciddi bir riski yoksa yani çok da sorun değil aslında. Yani bir şekilde sıkıntı olsa da hani bu koronayla, Covid'le, pandemiyle bir şekilde bir barıştı. Yani orası çok çok sıkıntılı olmayacak. İnan sınavın etkisi çok daha muhtemelen yüksek ama haklısın.
Evet.
İşte maskeyle gidecekler. Yani bildiğim kadarıyla maskeyi sınavda çıkarabilecekler. Çıkarma istek şeyleri, hakları var. İsterlerse çıkarmayabilecekler. Ama hani o ilk şok dönemindeki kadar kaygılı değiller. Yani daha alıştı. Aslında hepimiz alıştık galiba. Yani herkes alıştı, anne babalar da, ama yine de mesafeye, değil mi?
Evet.
Hani maske, mesafe, o hijyen şartına uyacaklar, uymaları gerekecek. O yüzden de belki birazcık daha erken gitmeleri önemli. Yani çünkü belki daha yavaş yavaş alınacak. Oradaki organizasyon biraz daha farklı olacak ama sınava girdikten, daha doğrusu sınıfa girdikten sonra muhtemelen bu koronayla, pandemiyle ilgili olan kısım pek de kalmayacak yani. Pek de negatif bir etki etmeyecek diye düşünüyorum.
Sınav kaygısı, sınavdaki durumları bunu da.
Yani ben ergenlerden aldığım geri bildirim o. Onu görüyorum.
Tabii siz bu konuda daha tecrübelisiniz.